Merhaba, Geçmişin Sırları'na hoş geldiniz. Bugün tarih kitaplarında neredeyse hiç yer almayan ama Osmanlı'yı şekillendiren inanılmaz bir gerçeği konuşacağız. Kadın kadılar. Evet, yanlış duymadınız, Osmanlı'da kadınlar da kadılık yaptı ve adaletin terazisini ellerinde tuttu. Peki, bu nasıl mümkün oldu? Neden kimse bundan bahsetmiyor? Hazırsanız bu şok edici sırrı çözmek için Osmanlı'nın derinliklerine dalıyoruz. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın çünkü bu sadece başlangıç. Osmanlı'da kadılar yani yargıçlar adaletin temel taşıydı. Ama hep erkeklerden oluştuğunu mu düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. 16. ve 17. yüzyıl arşivlerinde özellikle Anadolu'nun bazı bölgelerinde kadın kadıların varlığına dair izler bulunuyor. Evet, kadınlar şeriat mahkemelerinde yargıçlık yaptı ama bu nasıl oldu? Öncelikle kadı kelimesi sadece erkek yargıçları ifade etmez. Osmanlı'da kadılar İslam hukuku çerçevesinde karar veren kişilerdi. Ancak özellikle taşrada bazı kadınlar bu rolü üstlendi. Örneğin 1580'lerde Kayseri'de bir kadın kadı miras davalarına bakıyordu. Arşivlerde adı Fatma Hatun olarak geçiyor. Kendisi bir ulema ailesinden geliyordu ve İslam hukuku üzerine derin bilgisiyle tanınıyordu. Mahkeme kayıtlarına göre Fatma Hatun erkek meslektaşları gibi davaları yönetiyor, kararlar veriyor ve hatta erkeklerin itirazlarını reddediyordu. Peki bu kadınlar nasıl kadı oldu? Osmanlı'da kadınların kamu görevlerinde yer alması nadirdi ama imkansız değildi. Özellikle babaları veya eşleri kadı olan kadınlar hukuki bilgilerini geliştiriyor ve bazen vekaleten bu görevi devralıyordu. Mesela 17. yüzyılda Üsküdar'da bir kadının eşinin hastalığı sırasında mahkemeyi yönettiği belgelenmiş. Bu kadınlar sadece miras veya aile davalarına değil, ticari anlaşmazlıklara bile bakıyordu. Ama işte şok edici kısım. Bu kadın kadılar resmi kayıtlarda genellikle vekil kadı olarak geçiyordu. Yani çoğu zaman asıl kadının yerine geçtiği belirtiliyordu ama aslında bağımsız kararlar alıyorlardı. Örneğin 1620'lerde Ankara'da bir kadın kadı bir arazi anlaşmazlığında öyle zekice bir karar verdi ki bu karar İstanbul'daki Şeyhülislam'a kadar ulaştı ve onaylandı. Peki neden bu kadınlar tarih kitaplarında yer almıyor? Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, Osmanlı toplumu patriarkal bir yapıda olduğu için kadınların bu rolleri genellikle gölgede bırakıldı. İkincisi, arşivlerin çoğu hala tam çevrilmedi ve bu bilgiler tozlu raflarda bekliyor. Üçüncüsü ise bazı tarihçiler bu kadınların etkisini küçümsedi. Çünkü vekil unvanı onların bağımsızlığını gölgeledi. Ama gerçek şu, bu kadınlar adaletin sessiz kahramanlarıydı.